Arkadaşlar yeni videomuza hoş geldiniz. Arkadaşlar e, gördüğünüz gibi sizlere söz verdiğim gibi arkadaşlar gördüğünüz gibi Sigma Brawl hesabımızı kastık arkadaşlar. Şu anda elimden gelen kadar yaptım ama gerçekten bu da çok eziyetli bir video oldu arkadaşlar. Videomuza geçmeden önce arkadaşlar YouTube hayatımızda, YouTube ömrümüzde ilk defa ki bir takipçimizi videoya alacağız. Biliyorsunuz ki bazı e, YouTuber'lar e, e, takipçilerini videoya alırlar ve biz de takipçimiz olan Ali, ama Ali değil. Kısaca Tulumsuz Ali geldi bu da bu sefer arkadaşlar. Ali hoş geldin.
Hoş bulduk.
Nasılsın? İlk defa yani bir takipçimizi videoya alıyoruz. Yani ne hissediyorsun burada?
İyiyim, çok mutluyum şu an. Yani bir videoya katılmak.
Güzel. Bu arada arkadaşlar sizlere bunu da söyleyeyim. Ben e, takipçimiz Ali'ye bir e, baktım. Kendisinin de kanalı varmış. Tulumsuz e, Tulumsuz Ali, bir de Ali T V altı bin dokuz yüz kırk bir. Oralara da girip bakabilirsiniz. Evet bugün e, bu arada arkadaşlar e, cezalı kutu açılımı yapacağız. Her karakter çıktığında bana ceza vereceksin.
Tamam.
Tamam. E, şimdi ben e, yüz elli kupadan e, bir dakika yüz elli kupadan sekiz yüz altmış kupaya kadar kastım. Toplamda yirmi sekiz tane savaş kutu ve on tane de e, büyük kutusu olan bir hesap var. Hesapta da toplamda yirmi sekiz savaşçıdan dokuz tane savaşçı var. Yani bu arada söylemeyi unuttum. Ekran her an kapanabilir arkadaşlar. Hemen durun şu ekranı e, tekrar getireyim. Arkadaşlar ekranı düzelttik. Ali hazır mıyız?
Hazırız.
Başlıyoruz. E, savaş topu zaten var bizde. E, yirmi beş güç puanı. yirmi beş güç puanını kime vereyim? yirmi beş güç puanını kime vereyim?
Hmm. Em, ni- e, Mortis var mı sende?
Mortis yok. Bak Spike var, Penny var, Rico var, Barley var, Rosa var, El Primo, Shelly, Nita, Colt.
Bence Spike'a ver.
Tamam hadi bakalım. Spike'a gitti. Biraz sesini açayım. Yeni savaşçı ve ilk cezamız geliyor. İlk cezamız geldi Ali. Hayırlı uğurlu olsun. Bu arada dediğimiz gibi dört tane mega kutu açtırma hakkım var. Evet bunun cezasını ver bakalım.
Tamam, dört mega kutu aç.
Abi hepsini şimdiden harcadın ama.
Hmm, tamam, üç aç. üç.
Tamam üç tane açalım. Arkadaşlar bunun cezası üç tane mega kutu oldu. Bu arada mega kutudan da abi bir dakika, mega kutudan da karakter çıkarsa bana yine verme hakkım var. Tamam abi anladık. Dur hemen geç. P S G Shelly var.
Evet.
Neyse abi bunları boş ver. Dükkanda hemen. Aa! Abi bak bir şey söyleyeyim mi? Burada yeni teyple bal kabağı kutusu gelmiş. Normalde ölü kutular da vardı.
Tamam.
Kostüm çıkarsa elmas alacaksın.
Kostüm çıkmıyor. Yok, ben mega kutu açacağım abi. Karakter çıkarsa ceza vereceksin.
Mega kutu aç.
Tamam. üç tane mega kutu açtık. Ya Allah bismillah. Aa, altı yazdı ya. Allah seni abi, altı yazdı ya.
Evet.
Ya bu çocuk ne şanslı adam ya. Of ya abi gaz geldi ya.
Ne ver?
Bari bir efsanevi falan verseydin de.
This could get dangerous.
Tamam. Gaz geldi. Dur hepsini sayacağız. E, şimdi yapmayacağız. Tamam bu iki. Abi yedi yazdı ya. yedi yazdı. Oha abi ya, bu ne şanssızlık lan. Bu çıktı ve Allah'ım Allah'ım ne yaşıyorum ben abi. Bu ne şanssızlıktır. Bunun cezası üç tane mega kutu ve altı yazdı ve yedi yazdı. üç tane ceza çekeceğim ya. Jackie geldi, yine ekran kapandı. Neyse ekran kapalı kalsın.
Time to go to work.
Abi bunun sesi niye böyle kısık ya? Ve Penny geldi. Evet, Penny geldi. üç tane süper ender geldi ya. Abi şaka gibi ya Ali. Bu nasıl cezadır ya? Abi önce altı yazdı sonra da yedi yazdı ya.
Sonuncudan ne çıktı?
beş yazdı. Abi bir şey söyleyeyim mi? Abi bunlar iki ay yirmi sekiz gün sonra gidiyor bu şeyler. Bak her
Evet. Brawl Stars'ta
Nus Brawl kaldırılıyor sanırım.
Yo yo Nosferatu kaldırılmıyor.
Neyse tamam. üç tane karakter çıktı ya. Ali helal olsun sana ya. Helal olsun. Dur hemen Sigma Brawl'a geçeyim.
Get him.
Arkadaşlar Sigma Brawl'a girdim. Bir dakika şunu kapatayım.
Yes bro.
Tamam girdim. Hangi cezayı vereceksin? Ver bakalım. İlk Gus'ın cezasını ver.
Ee, Gus'ın cezası bir kutu.
Hı hı. Ra- şey mi?
Diğer
Rastgele bir kutu mu olsun? Rastgele bir kutu mu olsun?
e, yok. Ceza
Savaş kutusu mu açayım?
şey e, Halloween kutusu.
Halloween kutusu gelsin bakalım bir dakika. Halloween kutusu tamam. Bir dakika abi. Gerçekten abi bu bu videoda gerçekten ilk videodan yaşadığım şeylere bak Ali. Nasıl şanslı insansın ya.
Bakın bak friends.
Ne kadar? Ya abi daha şimdiden ilk videodan bul çıktı. Gaz çıktı abi. Ya bir sürü üç tane ceza çekeceğim şu an birincisine alıyorum.
Let's go.
İnşallah bu Halloween'den de bir şey vermez inşallah. Ya Allah, Halloween kutusunu açtık. Oğlum bu ne ya? Berbat. dokuz yazdı.
Tabii ki de bir şey vermedi. on kredi verdi sadece. Tamam. Ee, Jackie'nin cezasını ver. Jackie'nin cezasını ver.
O da iki Halloween.
Ne? Ne diyorsun?
İki Halloween kutusu.
iki Halloween kutusu. Tamam. iki Halloween kutusu.
İki Halloween kutusu.
Açtım. Yine dokuz yazdı. Yine on kredi. Tamam, yine on kredi verdi abi. Şimdi bir de Penny'nin cezası kaldı. Bu arada abi bu, bu ligde kalan diğer kutulardan da dört tane açma hakkım vardı. Şu an bundan üçünü harcadın. Ha şimdi tamam, o zaman bal kabağı kutusu artık açamayacağız.
Bir tane daha kutu.
Çünkü bitti şansın. Yine dokuz. Bir şey vermez inşallah. Tamam, vermedi. Yine on kredi verdi. Her defa en sonunda on kredi veriyor. Ne tesadüf. Şimdi arkadaşlar tekrardan geldik. Ee, kupa yoluna şimdi artık devam ediyoruz. Ali gerçekten altı yazdı, yedi yazdı. Hala onun şokundayım ya abi. Savaş kutusu açtık. iki yazdı.
Evet.
iki yazdı. Biletli etkinlikler yok abi, lazım değil. Zaten bizde biletli etkinlikler var. Abi yine yirmi beş güç puan vereceğim. Bula veriyorum sen demeden. Haha, verdim bula. Savaş kutusu açıyoruz. Abi savaş kutusundan da mı gelir ya?
Hmm. <laughs>
Abi savaş kutusundan da mı, kutusundan da mı gelir? Bu ne, bu ne şanssızlık be. Kal geldi ya. Tamam. <laughs> Carl'ın cezasını ver. Bir de Jessie'yi alıyorum. Carl'la Jessie. Muhteşem abi. Toplam altı tane karakter çıkardık bu videoda ya. Abi Carl'la Jessie'nin cezasını ver.
Ee, üç üç star hediyesi.
üç tane star hediyesi. Tamam. Bir dakika. Arkadaşlar Ali'nin e, ilk olarak Jessie'ye cezası üç tane star. Abi! Abi ben gittim yanlışlıkla onlu kaçtım ya. Abi böyle yapalım mı? Beşini beşini, beşini Carl'la beşini de Jessie'ye verelim.
Tamam, bir şey olmaz. Tamam olur.
Ya biraz no, sesin normali videodasın. Tamam. Beşini ilk olarak Jessie'ye açıyoruz. Ender falan diyor. Yani bunlardan bir şey verecek değil. Açalım. Oğlum hala. A destansı dedi. Penny'nin en sıradan rozetini verdi. Tamam. Jessie üçün bitti. Şimdi Carl için destansı geldi. Carl yüz elli kredi ya. Ya abi kart açıldı ya. Neyse kredi açı, krediyle açılanlar sayılmıyor.
Neyse.
Onlar sayılmıyor bu
Evet. Ya ben niye <laughs> boşa şey yapıyorum ki?
arada.
Yeni bir ender savaşı açılıyor. Tamam abi biraz sallanıyor. Tamam. Şimdi dört tane kaldı.
Super rare. Rare.
üç. Aa tamam tamam tamam. Ne yapıyorsun abi? Ben yanlışlıkla şey yapıyorum ya. Neyse abi. Hiçbir şey çıkmadı artık, o zaman tekrardan şu teyp kutulara bir tane bakalım. Nasıl bir şeymiş bunlar. Neyse abi devam edelim. Bir dakika Sigma Brawl'la ben geçeyim hemen.
Abi bir görüntüye baksana.
Arkadaşlar bu da kolumsuz Ali gördüğünüz gibi. Sigma Ali abi gerçekten ne kadar şanslı insansın. Bir sürü ceza verdin bana ya şimdiden.
Tabii.
Neyse devam edelim inşallah. Bundan sonra da bir karakter gelmez inşallah. Ha şöyle yapayım. Bir dakika. Heh, tamam.
Bence gelir.
yirmi beş tane büyük kutu açıyoruz. İlk büyük kutumuz bu bizim. İnşallah bundan da bir şey vermezsin. İnternet biraz yavaş. Ha tamam geldi. Ya abi ama yeter yeter ya yeter ya yeter ya. Ya abi yine dört yazdı ya. Ya abi ya bu nasıl? Daryl geldi ya. Darry'nin cezasını ver. Dur seni de böyle alta koyayım. Darry'nin cezasını ver. Abi çıkan da. Darry'nin cezasını ver.
Darlin'in cezası.
İlk büyük kutumuzdan da lanet çıktı ya.
Ee, bin elmas çek.
Çekemiyorum. Allah saçma sapan şeyler yapma.
Ee,
Aa, hiç büyük kutu açtırmadın ama bize ya. Darry'nin cezasını söyle.
beş kutu aç.
beş tane tamam kutu açıyorum. Normal e, bu da e, savaş kutusu mu?
Ee, evet.
Aa, tamam. Açayım. beş tane savaş kutusu. Abi bundan da bir şey vermesin ya. Aa elmas verdi. üç. Aa on beş elmas verdi lan, bu ne? Yine elmas verdi. Tamam bu da sonuncusu.
Tamam, bitti. Bitti. Şimdi devam ediyoruz. Abi gerçekten bu videonun açıklamasına yazacağım ki sinir krizi geçirdim ya. Abi gerçekten yeter artık, hadi sen de yapma onları. Yine o elmas verdi abi, ne oluyor? Ve bana böyle mega kutu açtırabileceksin ha. Tamam abi. Ve bu da sonuncu şeyimiz, hediyemiz. Bunu da Shelly'e verdim. Şimdi abi tabii ki de en çok şey ceza yiyeceğim. Başlıyoruz savaş kutularından Ali. Ya abi şimdiden mi ya? Şimdiden mi? Poco geldi ya. Gerçekten abi bu videonun açıklamasına sinir krizi geçirdim yazacağım. Söyle cezayı çabuk.
Ee, yedi kutu aç.
Savaş kutusu mu?
Yes bro.
Abi iki tane açtıralım yeter.
Hayır yedi.
Tamam yedi olsun.
<laughs>
Yani normal birazdır videoda snipe oluyor. Benim ekranım yine kapandı.
Duramaz.
Tamam abi açtım. Açtım. Açtım.
Yedi kutu.
Evet yedi kutu açtım. Hiçbir şey çıkmadı. Sadece elmas verdi. Abi böyle elli yedi tane elmas var. Sen e, buradan Sigma Brawl'un kendi mega kutusunu açtırabileceksin böyle giderse. Aa, bak sıfatın da görünüyor. Ha. Sıfatını da kaybediyor, e, kaydediyorum. Bak normal yüzünü şey yap.
Yüzüm yok.
O zaman normal yap kendine.
Yo yo tamam. Bir şey olmaz. Ben böyle daha yakışıklı.
Neyse tamam. Devam ediyoruz.
Tamam.
Abi ne yapıyorsun? Normal dursana.
Devam.
Allah Allah.
Ben normal duruyorum.
<laughs> Bu videodakiler abi sen bunu neden videoya aldın de, diyecekler var ya. Savaş kutularını...
Bir şey olmaz.
Oy abi. Mega kutu açtırabileceksin ha sen bana. Ya Ali ne yapıyorsun? Ali. Ya tamam. Abi hiçbir şey vermiyor.
Bebeğim işte.
Hiçbir şey vermiyor.
Verdi aç. Vermiyor.
Yemin ederim vermiyor. Bir şey vermiyor. Tamam bak savaş kutuları bitti. Şimdi ise büyük kutu. Yemin ederim büyük kutu. Geliyor. Büyük kutu. Tamam. Başladık. Ali normal yerinde dur. Beni izle. üç daha. üç.
üç. Abi bunlardan hiçbir şey vermiyor ya. Allah'tan bir şey ver, lanet dedim. Keşke demeseydim. dört yazdı. Ne kadar güzel, harika. Abi bir tane efsanevi atmadım. Bir tane gizemli atmadım. Frank geldi, tamam. İlk destansı karakterimiz. üç yazdı. üç. Ali e, tamam ya. Oğlum o Berat Ali Yılmaz'ın e, efekt efekt verdim kendime. Ona benziyordum harbiden. Son iki tane. Hadi bundan da bir şey verme. İşte bu. Harika. Her şey bitti. Aa bir de şu dükkanda ücretsiz şeyler kalmış bak. Şu ücretsiz kutuyu da alalım. Abi gerçekten çok güzeldi ama açamıyoruz mega kutudan. Keşke bir tane açma hakkımız olurdu. Ali mega kutumu açayım yoksa iki tane yok iki tane büyük kutumu açayım.
İki tane büyük kutu aç.
Tamam hadi nasıl istiyorsan. Aa on üç tamam tamam bu sefer mega kutu açabiliyorum. Açamıyorum. Bitti. Ah be yirmi dokuz tane bir tane daha elmas gelseydi şimdi güzeldi. Neyse arkadaşlar bir dakika. Ve arkadaşlar sonunda ama gerçekten bu video en popüler, popüler olacak video çünkü ilk takipçimizi aldık arkadaşlar bu videoya. Ali sana da tabii ki de teşekkür ediyoruz bu videoya geldiğin için ve bize de çok güzel cezalar verdiğin için.
Teşekkür ederim.
Senin şansın bizi gerçekten mahvetti beni gerçekten. Çok teşekkür ediyorum sana. Gerçekten yani bir tane videoya katıldığın için ne düşünüyorsun şu anda?
İyi.
İyi.
Mutluyum.
Yani eğer bir sonraki videolara da böyle alınmak istiyorsan bak. Ne, ne yapalım söyleyeyim mi? Arkadaşlar eğer bu videoya yüz elli like gelirse Ali ile beraber Nulls Brawl'da sezon kupa kutusu e, açılımı videosu gelecek. Toplamda e, altmış tane sezon kupa kutusu açacağız. altmış tane. Bu niye benim fotoğrafımı çekti? Ali ile beraber biz tepki falan yapacağız arkadaşlar. İnşallah. Neyse arkadaşlar bu videomuzun da böyle sonuna geldik. İnşallah video hoşunuza gitmiştir. Bu arada Ali'nin de kanalına abone olun. Benim de kanalıma abone olun. Bir sonraki videolarda görüşmek ümidiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.